Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda Avatar World parka gidiyor videosu şey yapacağız. Bu arada burada sadece şey arkadaşlar. Yani ben köye gittim, Karasu'ya gittim. Orada internet yoktu. Ben de annemin şeyinden bağlanıyordum işte ve videoda çekemiyordum. İnternet gidiyordu. O yüzden kusura bakmayın, İstanbul'a geldiğimden beri de atmıyorum. Ve bir şey diyeceğim. Bu benim son videomdu arkadaşlar ya da son videom değil. Avatar World videolar atmaya devam edeceğim artık. En sevdiğim oyun Avatar World. Tabii Roblox var ama ikinci en sevdiğim oyun Avatar World arkadaşlar. Hazırsanız başlasın bu arada. Yeni gelen evler ev değilmiş. Bir ofis gibi mağazalarmış. İçine baktım, mutfaklık yer yok. Sadece bir yer var. Mutfaklık yer yok. Çocukların odası, yatak odası, tuvalet, mutfak böyle salon. Hiç öyle yer yok. Sadece mutfak yapsak diğer yerlerini yapamayacağız. Ben o yüzden şimdi kendi yaptığım villalı evde bir tane video çekmek istedim. Orayı da çalışmak için gittiğimiz bir ofis gibi bir yer yapabiliriz. Neyse. Hazırsanız videomuz başlasın. Anneciğim, anneciğim hadi yeni açılan parka gideyim. Çok seviyorum ben o parkı. Kızım daha içini görmedin. Nasıl seviyorsun? İşte parkları çok seveyim. O da bir park koyduğuna göre çok seveyim. Lütfen oraya gideyim. Gideyim lütfen oraya gideyim anneciğim. <sighs> Of kızım tamam tamam. Gideriz. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Tamam anneciğim, orada kaydıraktan kayacağım. Salıncakta sallanacağım. Bir sürü yeni arkadaş edineceğim. Tamam kızım ama yeni açıldığı için pek bir kimsenin haberi olmadığı için oraya az kişi gelmiş olabilir de çok da olmuş olabilir. Yok bir şey olmaz. Hadi gidelim. Tamam kızım hadi gidiyoruz. Susamak için suluk da alalım. Arkadaşım hediye etti sana. Kızım bu suluktan hem sen içeceksin hem ben içeceğim. Neyse odamdan şeyini alayım. Ben tamam mı? Hadi bakalım. İkinci katı çıkıyoruz. Yes! Hadi anneciğim. Neredeydi senin bu tutmalık şeyin? Onu göremedim. Ben nerede olduğunu biliyorum. Nerede kızım?
Tabii ki de ikinci katta. Benim ablamın odasında. Burada anne sadece ablam nerede? Banyo yapıyor kızı. Ah, ay kız ne banyo yapması. Dışarıda o arkadaşlarıyla oyun oynuyor. Bizi görür dışarıdan çıkınca. Tamam anneciğim ama o tutma şeyim yok. Neyse bir şey olmaz. Suyumuzu almayalım. Peki kızım hadi gideriz. Birinci kata kaybolmuş o da. Evet evet o kaybolmuş. Ye ye ye. Bunu almayalım. Koy sepet yoksa hırsız gelip çalabilir. Evet anneciğim. Hadi çıkıyoruz. İşte geldik geldik. Yay! Evet anneciğim geldik. Hadi bakalım. Anneciğim bak burada neler var böyle. Parklar var. Tüm çocuklar böyle oynuyor. Piknik yapıyor. Bugün vlog da yaparız buraya gelince. Piknik de yaparız. Ama şimdi oynamak için geldik. Hadi ben şu bankta oturuyorum. Sen istersen yürüyebilirsin. Tamam anneciğim ben büyüdüm. Ayağa kalkabiliyorum. Şimdi bu parkta çok güzel oyunlar oynayacağım. Ya burada büyük bir abi var. Ben bununla arkadaş olmam. O çok büyük. Evet anneciğim hadi hadi. Ben seni izliyorum. Hiçbir şey de almadım yanıma ama şu kadın gibi olsaydım. Wow. <laughs> Soyuncak. O da bir soyuncak. Neydi kadın indi bineceğim. Kaydırak var. Ama ben bunlardan merdivenden çıkamam. Korkuyorum. Hadi anneciğim yapabilirsin. Yeni oturdum. Şimdi kalkamam ayağa. Aa tamam. Aa, ayaklarım kumaydı. Aa, düştüm. Çok güzel. Çok güzel. Neyse ben bir daha kalkayım ki ayağa. Ya çekişin abi ya. Anne korkuyorum ama deneyeceğim. Şimdi böyle yaptım. Böyle yaptım. Ve geldim. Kızım ayağa kalk. İnsanların bastığı yere oturarak geçiyorsun. Ya bir türlü olmaz. Hoppaya oley. Kuma düştüm. Kuma düştüm. Ya bu ne kim? Aa, tatlıya var. Ama hangi bebekle oynayacağım? Orada bir bebek var. Hey bebek, bebek. Ya sensin bebek. Ben büyüdüm. Ya ben de büyüdüm. Ayağa kalkabiliyorum. Ben de ayağa kalkabiliyorum. Neyse ne var? Seninle arkadaş olmak için geldim. Çok kibirlisin ya. Tatlıya binelim mi? Tamam tamam. Özür dileyim arkadaşım. Hadi arkadaş olalım. Tamam hadi.
Ama biz bilemiyoruz. Ya sizin için böyle ortaya getirdim her şeyi. Siz bilemiyoruz diye ağlıyorsunuz ya. İşte bu yüzden sevmiyorum bebekleri. Abi şuş ya. Ben de seni hiç sevmedim. Neyse ben zıplayabileyim. Hayır ben bilemiyorum. Ya bebekleri sevmiyorum ama abartıyorsun yani, zıplayamıyor musun? Abi sen çok konuşma bak. Ay çok güzel, buradan tutunalım da düşmeyelim. Hem yüksekten ben korkuyorum ama şimdi korkmayan bunda çok az gidiyor. Sallayayım mı sizi? Yok abi git sen, kendiliğinden sallanıyor bu. Ya sabır. Ya niye tatlırevallinin üstünden gidiyorsun? Tatlırevallinin boyu kısalacak. Sonra biz binemeyeceğiz. Ya sabır ya sabır. Neyse sakin olmasın. Neyse arkadaşım ben seni çok sevdim ya. Yan yana iki tane şeyince başka bir işe binmeden bineyim. Tamam. Ya tatlırevalleye ben binecektim Cesur. Ya bu benim abim. Çok manyak bir abi. Cesur sus, abileri manyak demez. İnin ben bineceğim. Tek başına nasıl bineceksin? Delirecek misin sen? Kardeşimle bineceğim. Sen in bakayım. Ya inmeyeceğim ya. Yeni bindik biz daha. Zor zor bindik. Bu abi olmasaydı binemiyorduk. Gerçekten delisiniz ya. Uf. Salıncak binme, Tatlıyevay'dan sonra bir Cesur'la birlikte Tatlıyevay'la bineceğiz. Adını nereden biliyorsun? E sen söyledin ya. Tamam be, kaydıraktan kayayım. O kaydırak kayabilir. Bizim gibi bebekleri eğlence. Sen çok büyüktün. Gideceğim, bu parkta sana yer yok. Allah Allah. Ben de buraya geldim. Ben de oynayacağım. Abim hakkında düzgün konuş. Seni hiç sevmedim. Gitme, konuşmayayım. Neyse neyse. Hadi gel inelim. Ya ben korkuyorum. Hı. Arkadaşım hadi hadi. Gel. Hem beni sevmedin diyorsun. Aa, tatlılar hala çalışıyor. Evet evet hala çalışıyor hadi. Ben bineceğim. Cesur hemen şuraya bin. Hayır ya ben salıncakta sallanacağım. Cesur. Hehehe. Arkadaşım bak böyle sallanabilir. Anne bizi salla. Kızım kendin sallanabiliyorsun işte. En azından telefonumu almamışım ya. Neyse sizi izleyeyim. Ya ben sallanamıyorum. Neyse Cesur abin olarak sana bir iyilik yapacağım. O zaman şuraya geç. Ya geçim istemiyorum.
Of tamam tamam ya. Bebeksin diye bir şey yapmıyorum yoksa asla bak. Heh, yine bilmezdim. Ya abi ya hadi sallasana, bekle bekle sıkıldım. Hoppala hoppala. Hadi bakalım sallıyorum. Ya arkadan sallasam da eğlenceli de. Beni de öyle sallayın. Ya sabır ya sabır, ben seni sallarım kızım. Boş ver onları. Erkek çocukları sevmiyorum zaten. Kız çocukları daha da akıllı oluyor. Hop hop, yani sen beni sevmiyor musun? Evet, hiç erkek çocuğunu sevmiyorum. Neyse. Hadi seni de çok hızlı sallayacağım şimdi. Hazır mısın? Evet. Tamam. Ya biraz yavaş olur musun ya? Kardeşine söyle yavaş olsun. Allah Allah, onun yüzünden sallanamıyorum. Bana çarpıyor, koyum acıyor. Allah Allah, tamam neyse. Birazcık şöyle sallayalım. Ya niye bana doğru yapıyorsun? Of. Kızım bir dakika, ben seni sallıyorum işte. Of tamam abi, sen de bir şuş. Neyse. Ya bu beni de çok hızlı sallıyorsun. Teşekkür ederim. Abi sen git. Annem yabancılarla konuşma. Kızım o kim? Niye seni sallıyor? Yabancılarla konuşmayacaksın demedim mi sana? Beyefendi kızımın yanından gider misiniz? Tamam be. Ben çocukları seven biriyim. Tabii erkek çocuklar hariç. Kız çocuğuna yardım ediyorum. Etmeyeceksin. Yani sen beni de seviyorsun ama gerek yok. Allah Allah ya. Oley ya, çok eğleneyim. Ben gidiyorum Cesur. O kaydıraktan kayacak seni taşımak. Taşımaz ve başka çocuk yok. Oynayamazsın, eğlenemezsin. Biz de inmeyeceğiz. Salıncakta eğleniyoruz. Evet abi ya git. Allah Allah ya. Ben de şu çocuklarla arkadaş olurum. Onlar kardeş ya da arkadaş ya da kanka ya da abi kardeş ya da abla kardeş. Seni aralarına almazlar diye biliyorum. Sen onlardan küçük cüce görünüyorsun. Evet abla, seni almazlar. Duydum abi kardeşlermiş. Şu abi şu da kardeş olmalı. Evet, o yüzden git. Size ne, arkadaş olurum. Belki ben çocuktan büyüğüm. Selam, arkadaş olak mı? Bakın ben de oturdum. Ya sen kimsin ya? Kimsin de bizim abimle aramıza giriyorsun? Kaç yaşındasın bakayım? 8. Ha ha, ben de 9 yaşındayım. Ben de 9 yaş... Ay. Ben de 8 yaşındayım. <laughs> Senle yaşıtız ama abim senden büyük. Git o yüzden. Ne kadar küçüksünüz siz ya? He he ho ho he he. Ne oluyor ya? Neden gülüyorsunuz? Seni ayağına aymadı mı? Ha ha ha. Evet abi aha söyledim. Kız seninle yaşıtmış ama abi senden biraz büyükmüş. Ne abartıyorsunuz ya?
Sen 7 yaşında gibi görünüyorsun. Yoksa hepsinden mi küçüksün? Bize yalan mı söylüyorsun? Evet, yalan mı söylüyorsun? Yo, ne yalanı ya? Size niye yalan söyleyeyim ben? Sizi çok seviyorum. Şu kız hariç. Ay ben şuna bayılıyordum. Git buradan. Git, erkek çocuklarını sevmiyorum. Kızım, hadi gidiyoruz. Ya. Git de abimle sallanayım. Haklı. Gitmeyeceğim bir kere. Kalkmıyorum buradan. Hadi bakayım. Kızım ya ne kadar inatsın. Hadi ya. Ya anne birazcık daha oyun oynayacağım. Heh, kalktım. Birlikte kalktık. Ben şimdi şu salıncağa biniyorum. Çıtınız çıkmayacak. Allah Allah. Pardon da çıtımı çıkarsa ne olacak? Sen sallanıyorsun diye ses çıkarmayayım mı? Ben bu kızı sevmedim. Cesur, onunla arkadaşlık yapmayacak. Sana ne ya? Burada ben buradan çıkamıyorum. Yardım etsene. Ben zar zor çıktım. Aşağı etmem. Edemem. Etmek istesem bile edemem. İstemesem bile edemem. Çünkü bilmiyorum. Tamam be. Oy oy oh düştüm abi, yardım et. Hayatta siz eğlenirken ben burada çok üzülüyordum. Oğlum hemen kardeşine yardım ediyorsun. Ben çocuk zor durumda. Şurada birazcık canlı yayın yapıyorum ayol. Of anne ya. Neyse. Salıncakta şöyle sallanayım, böyle sallanayım, aşırı iyi. Ya sıfır, ya sıfır. Ya sana yardım edemem. Anne tamam edeceğim birazdan. Şimdi et, hemen. Of. Tamam tamam geliyorum bücürler. Gel bakalım. Seni şimdi buradan fırlatacağım. Abi ne yapıyorsun? Canım çok yandı. Ya kardeşim ne diyorsun sen ya? Allah Allah, canın nasıl yanabilir? Yandım, bu pişim acıdı, kanıyor. Yalan söyleme ya. Hadi kay. Tamam şaka yaptım şaka, hiçbir yerim acımadı. Ah! Beni de yardım et ama ben çıkamıyorum. Ah! Ben sana asla yardım etmem ya da ederim. Ya neyse hiçbir yerim acımadı. Kayıyorum. Ay. Yuppi. Allah Allah. O kadar hızlı nasıl kaydın ya? Kayayım ben, sen beni ne sandın? Ya bücürler kesin sesinizi. Hiçbirinizin sesini duymak istemiyorum. Ama konuşmaya da hakkınız var yani. Hadi beni ara ara tanıştır. Ben de seni sana ara ara tanıştırayım. Nasıl bir fikir, iyi mi? Çok iyi. Hadi gidiyoruz.
Lula, Lula, Lula. Bu mu? Hı hı. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bu mu senin annen ya? Ne kadar tipsiz bir anne. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. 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 Ya sus ya. Gülsün cadı gibi benim annem öyle diyemezsin sen. Benim annem senin annenden güzel bir kere. <laughs> Yavrum ne diyorsun? Benim güzelliğime mi laf etti? Senin şu yakışıklılığına mı laf etti? Ne diyorsun? Ne diyor bu kız oğlum? Ne diyorsun sen kız? Bak buradan inmiyoruz, sallanamazsın. He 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 he. He he. Bana ne? En fazla gideceksiniz. Sonra benim eğer benim. He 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 he. Ne kadar gıcık bir kızsın sen ayol. Telefona bakıyorum, canlı yayın yapıyorum. Aşık olarak kusura bakmayın. Kapatıyorum. Ay şimdi benim birini aramam gerekiyor ya. Oğlum bu kızla ilgilenemem. Buraya oturdum. <laughs> Alo. Ne haber kız? Aysel. Ya beğendin mi annemi? He he. Beğenecek bir tarafı mı var sence? Neyse hadi top oynayalım. Ne kadar gıcıksın ya. Kesme. Sensin gıcık. Kesmiyorum be, ne yapacağım? Ay ay ay, çok gıcık bir oğlansın. Senden nefret ediyorum. O zaman topumla oynama. Gerek yok senin ihtiyacım topuma. Benim annem daha güzel. Gel göstereyim. Orada senin annen de kötü. Ya kötü değil. Benim annem en güzel. Dünya güzeli en güzel anne. Şuna bak ya. Merhaba abiler. Ablalar. Sizinle oyun oynayabilir miyim? Velet sen güç süt iç. <laughs> Ay niye gösterdin ya? Ne yapayım ya? Yesin yesin. Severiz biz böyle veletleri. Sen şimdi evet. Ben 3 yaşıma giydim. Bayağı büyük abi oydum. Kesme. Hiç büyük değilsin. Bayağı büyük. Koyuna ne oldu? Sana ne benim kolumdan? Ayrıca bu sakat bir kol değil ki. Evet abimi rahat bırak. Bücür git buradan, yemiyorsun. Yesin. Boş ver. Kabuğunu ye daha güzel. Beni kandırmazsınız. Heh neyse. Kabukla yemenin yüzünden ama ben bu sevmiyorum. Kızım onlardan yeme. Anne yemeyeceğim de neden? Zehirlidir kızım onlar. Yabancı bunlar. Kandırıyorlar seni. Ne? Beni mi kandırıyorlar? Bu abi yani. Hiç sanmam. Bu yer oldukça iyi abilere, ablaya benziyorlar. Abla dışında abi dünyanın iyilik kıyayı. Ne?
O mu iyilik kralı? Kızım benden bir yaş büyük diye. Benden 2 yaş büyük diye bana böyle şeyler yapamaz. Ben daha iyilik erkek kralıyım. Ya abi senden iyi. Ay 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 bence de. O abi senden iyi. Salıncakta sallanan çocuk. Hiç boşuna uğraşma. Anne sen karışma. Şuş. Sen karışma. Şuş. Tamam kızım ya, özür dilerim. Anne sus demez. Hı. Ya susar mısınız? Ben daha iyiyim, kıskanıyorsunuz. Senin nereni kıskanacağım ben be? Ve bu bücür senin nereni kıskansın? Harbiden nereni kıskansın? Senden iyi be o. Ya of ya anne. Oğlum telefonla konuşuyorum. Kardeşim şu topu hemen bana ver. Ya yok. Ha. Ah, oğlum. Neyse telefonla konuşuyordum. Kapattım. Hadi voleybol oynayalım. Oynayalım. Ya ver topumu. Hay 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 hay. Hay hay. Anne ben daha oynamayacağım ya. Oğlum neden işte kardeşinin topuyla oynuyoruz. Bırakın topumu. Tamam oğlum. Kaybettin anne. Ben birini aramam gerekiyordu. Alo kız Aysel. Pardon kız, çocuklar yine şımardı. Oğlum burada ne vardı? Şu çocuklar benimle dalga geçiyor. Abla kız, velet kız. Hepsi dalga geçiyor. Ay tamam Aysel. Buyurun Mehmet Bey, ne oldu? Ah Aysel çok iyi, çok iyi. Bana her zaman en güzel kıyafeti almamı böyle bir şeyler dedi. Anlamadım ama deli galiba. Neyse bye. Ben o kızları döverim. Hit gel de döv bakayım. Hit benim dövmetin. Aynen ya, bu bücürü mü döveceksin? Aynen. Ya ben burada eğleniyorum. Ben burada eğleniyorum. Ben burada eğleniyorum. Çok eğleniyorum burada. Ben burada. Anne eve gidelim anne. Tamam kızım. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hey! Ne var be? Ya serelim hadi, niye yaptık bunu? Ne var? Al bakalım şu topu. Aa! Bana gelmedi. Ve hadi gideyim. Arkadaşlar burada abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evet.